Herkese yeniden merhaba, Atma Namaste. Bu videomda sizlere kanalımda paylaştığım mantralarla ilgili genel bir bilgi vereceğim ve teker teker de ayrı videolarda faydalarını anlatacağım. Eğer bu giriş kısmını izlediyseniz diğer videolarda bu bölümü atlayarak direkt mantraları anlattığım kısma geçebilirsiniz. Öncelikle mantra nedir ve ne için kullanılır, buna bir açıklık getirelim. Mantra arkadaşlar Sanskritçe bir kelimedir. Bunu İslam'da zikir olarak da biliriz. Uygulayan kişi üzerinde psikolojik ve manevi etkisi olan kutsal sözler, sesler, kelime veya kelimeler grubu olarak tanımlayabiliriz. Bu kelimeler ilahi enerji veya manevi enerji içerirler. Bir diğer deyişle ilahi titreşimlerin somutlaşmış halidir. İnsanda potansiyel olarak var olan bazı niteliklerle rezonansa girer ve bu nitelikleri insanda uyandırırlar. Mantralar sadece Vedik kültüründe değil, Hristiyanlık, Budizm, İslam, Sufizm gibi birçok ekolde kullanılır. Bir sözün veya kelime grubunun mantra olabilmesi için güçlü bir enerjiye sahip olması gerekiyor. Bunun için de hem bazı ruhsal niteliklerle eşdeğer frekansta olmalı, hem de tekamülde ilerlemiş yüce üstadlar, ruhlar tarafından çok uzun süreler, belki binlerce yıl tekrar edilmiş olmalı. Çünkü bunlar bir çeşit düşünce formu ve biliyoruz ki düşünce formlarının güçlü olabilmesi için onlara sürekli enerji verilmesi gerekiyor. Bu yüzden de kafamıza göre kendi mantralarımızı uyduramayız. Bunların hiçbir etkisi veya gücü olmayacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar birçok farklı kültürde mantralar, zikirler var. Ben sizinle özellikle pranik şifada ve arhatik yogada düzenli olarak kullandığımız mantralardan birkaçını paylaşacağım. Bunların videolarını zaten kanalıma koydum. Uygulama kısmını onları dinleyerek veya seslendirerek yapabilirsiniz. Bu kısa videolarla da her biri hakkında teker teker kısa bilgiler vereceğim ve de faydalarını anlatacağım. Lakshmi Gayatri mantrası ile bu seriyi bitiriyoruz. Lakshmi arkadaşlar Tanrı'nın sevgi veçesi olan Vishnu'nun karısı olarak bilinir. Zenginlik, refah ve bolluğun yöneticisidir. Sevginin eşi olması şu anlama gelir. Paylaşmak, vermek kalp ve sevgi ile ilgilidir. Bu yüzden paylaştıkça, sevdikçe kalp genişler ve bolluk ve refahımız artar. Özellikle de düzenli olarak bağış yapmak bu yüzden zenginliğimizi artırır. Mantranın sözleri ise şu manaya geliyor. Vishnu'nun eşi olan Lakshmi üzerine meditasyon yapalım. Mahalakshmi'nin ışığı zihnimizi ve anlayışımızı aydınlatsın. Lakshmi Gayatri mantra arkadaşlar enerjimizi pozitife dönüştürür. Auramızı ve kök çakramızı özellikle bolluk ve bereket enerjileriyle doldurur ve kök çakramızı aktifleştirerek daha üretken olmamızı sağlar. Özellikle de çalıştığımız ortamda dinlemek bu yüzden faydalıdır. Eğer düzenli bağış yapıyorsak Lakshmi Gayatri mantrasını dinlemek ektiğimiz tohumları büyütecektir. Yani bolluğumuzu daha da artıracaktır. Yine bu mantrayı meditatif halde videomla beraber dinleyebilirsiniz veya çalıştığınız ortamda kısık bir sesle çalabilirsiniz. Ama daha çok gündüz dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü kök çakrayı büyüteceği için Akşam yaparsanız eğer uyumakta zorluk çekebilirsiniz. Hepinize şifa olsun ve bolluk bereketinizi artırsın. Atma Namaste.